Merhaba, bu ilk videom. Bugün siyaha basmadan banka soyacağız. Hadi başlayalım. Çiçeğe basarak geçelim. Salıncak siyah olduğu için yanından geçelim. Skopter alıp karşıya gidelim. Kapı siyah olduğu için arkadan gireceğiz. Yere basamayız, bu yüzden tekrar skopter alalım. Kapı açılmıyor yahu. Açıldı, içeri girebiliriz. Kartı almıştım, yukarı çıkalım. Selam adam. Bomba koyup patlattık. Görev tamamdır. Bir dakika. Hayırdır?